Özgür Yorum her çarşamba Türkiye saatiyle yirmide Özgür T V'de.
Hepinize merhaba. Özgür Yorum'da karşınızdayız. Ee, dün sekiz Mart'tı. sekiz Mart dolayısıyla binlerce kadın e, sokağa çıktılar. E, iktidarın, saray rejiminin yasaklarını tanımadılar. Özellikle İstanbul, Ankara, e, İzmir gibi büyük kentlerde çok büyük yürüyüşler gerçekleştirildi ve bu yürüyüşler polis engeline rağmen gerçekleştirildi. Bugün sekiz Mart yürüyüşlerini ve sekiz Mart'ta geride kalan süreci konuşacağız. Sosyalist Kadın Meclisleri Genel Sözcüsü Çiçek Otlu ile konuşacağız. Merhaba Çiçek, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, sen dün gün boyu aslında Taksim'deki eylemdeydin. İstersen dünü dinleyerek başlayalım senden. Dün neler yaşandı Taksim'de? Seni dinlemek istiyoruz.
Evet, e, dün aslında Taksim'e e, çıkarken A K P erkek egemen rejiminin ne kadar çok kadınlardan ve L G B T artılardan korktuklarını bir kere daha gördük. Yani e, özellikle kadınların iradesinden, coşkusundan ve öfkesinden ne kadar korktuklarını ve erkek egemen rejimin yıkılmasında en büyük öznenin kadınlar olacağını bir kere daha hissetmiş olduk. Yani biz bu tarzdaki polis ablukasını, polis e, terörünü daha çok bir Mayıs'ta görüyorduk. bir Mayıs'a çıkarken Taksim yasaklarında yaşamıştık. E, iki bin yediden başlayarak iki bin on üç iki bin on dört yıllarında görmüştük. Yani e, Karaköy'den başlayarak Kabataş'a kadar bütün ara sokakların tutulduğu, her yerde e, çevik kuvvetin yer aldığı, polisin yer aldığını gördük. Her yerde polis barikatları vardı. Her yerde sivil polisler bulunmaktaydı. Ve yani neredeyse İstanbul'un bütün polislerini e, İstanbul Emniyet e, Müdürlüğü, İstanbul Polis Teşkilatı Taksim'e getirmişti. Buna rağmen tüm bu polis yığınağına, bütün polis ablukasına, bütün yol boyunca durdurmalarına rağmen e, sürekli gözaltı yapacaklarını, sürekli kalkanlarıyla itmelerine rağmen kadınlar ve L G B T artılar e, bir kere daha bir Temmuz'daki gibi, yirmi beş Kasım'daki gibi, geçmiş yıllardaki gibi sekiz Mart'ta Taksim'e çıkma iradesi ve kararlılığını gösterdi.
Ama her yerde, her yeri zaten yedi buçuktan itibaren e, A K P'nin erkek egemen rejimine dar edeceğimizi, bu e, tarihsel olarak var olduğumuzu, bizi inkar edenlere karşı öfkemizi ve isyanımızı göstereceğimizi, bu coğrafyada bir kadının daha eksilmesine tahammülümüzün olmadığını, L G B T artılara yönelik nefret cinayetlerine tahammül etmediğimizi, yoksulluğa tahammül etmediğimizi, siyasi rehine olarak tutulan Aysel Tuğluk'a, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel'e, Gülten Kışanak'ların bu kadar uzun yıllardır hapiste kalmasına tahammülümüzün olmadığını sesimize haykırmak istedik. Bu nedenle de e, Taksim sokaklarında kadınların isyanı, öfkesi ve kadın baharının yaşandığını söylemek gerekiyor Taksim bakımından. Bütün barikatlar yıkıldı. Bütün polisin gaz müdahalesine, kalkanına, copuna rağmen kadınlar ve L G B T artılar barikatları e, yıkarak bir noktada buluşma e, iradesini ve cüretini gösterdi. Yani Taksim bütün her yeri, Sıra Selviler, Cihangir, Karaköy, e, Tel Sokak, Bakraç Sokak, neredeyse bulunduğumuz her yerde e, eylem alanına çevirdik. Yani Taksim'in etrafını kuşatan ve Taksim'in dışına çıkmamaya çalışan bir kadın iradesi ve L G B T artıların iradesi vardı. Yani şunu gördük en son mesela Karaköy'e inerken her yeri tutmuşlardı ve Karaköy vapurunun olduğu yer inanılmaz bir e, polis ablukası ve yığını altındaydı da orada onlara da söyledik. Ya bugün mutlu olduk, bizden ne kadar korktuğunuzu gördük. Kadın iradesinden ve öfkesinden ne kadar korktuğunuzu gördük. Biz ne kadar doğru yolda olduğumuzu, kadın özgürlüğü için ne kadar doğru bir öfkenin ve isyanın olduğunu gördüğümüzü haykırdık. Yani bu çok e, güzel bir şeydi ve kadınlar birlikte güçlü olduğunu bir kere daha alanda gösterdiler. Yani hem barikat başında e, birlikte olmanın gücü, öfkenin ve isyanın gücünü gördük.
Hı.
Aynı zamanda polis e, saldırısı ve şiddetinde de birbirimizi koruyarak, kollayarak, birbirimize sahip çıkarak da bir kere daha kadın dayanışmasının gücünü göstermiş olduk Taksim'de.
Evet. Yani sokak iradesi bakımından e, evet gerçekten çok büyük, büyük bir irade gösterilmiş oldu. Peki e, yani bu yürüyüşün ya da bu sürecin diyeyim, daha doğrusu sadece sekiz Mart yürüyüşünü kastetmiyorum, gece yürüyüşünü kastetmiyorum. Yani siyasi mesajları bakımından nasıl mesajları vardı bütün bu sekiz Mart çalışmasının?
Yani bütün sekiz Mart çalışması şunu gösteriyordu. Aslında uzun zamandır A K P e, rejimiyle, erkek egemen faşist rejimle kadınlar karşı karşıya ve kesinlikle kadınlar sadece bu dönem bakımından en özgün olan şey e, sınıf hareketinin de e, bu sürece dahil olmuş ol, olmasıydı. Yani sonuçta kadın işçiler kendi talepleri için uzun zamandır direniyorlar ve kazanma e, iradesi gösteriyorlar. Ve aynı zamanda cins e, özgürlük politikaları için de direniyorlardı. Yani bu sürece gelirken e, kadınların yaşadığı yoksulluk, hayat pahalılığının getirdiği e, ekonomik cenderenin altında yaşamalarının getirdiği hay- e, hayatı da orada yansıtmış oldular. Yani kadınlar gerçekten ne hayat pahalılığına tahammülleri var, ne yoksulluğa, ne de, iş, ne de işten atılmaya tahammüllerinin olmadığını gösterdiler. Mart ayından bugüne e, iki bin yirmi iki yılında Mart ayına kadar iki yüz yetmiş sekiz kadın katledilmiş. Buna hiç kimsenin tahammülü yok artık, erkek şiddetine, yargının verdiği cezasızlık politikalarına artık tahammülümüzün olmadığını görüyoruz. Bu sürece gelene kadar kadın işçilerinin direnişi ve emekçi semtlerdeki yoksulluğa karşı kadınların direnişi ve cins politikalarının getirdiği mücadelemizle birlikte gerçek bir kadın direnişi ve kadın baharının yaşandığını söylemek lazım. Çok kitleseldi. Yani sadece İstanbul bakımından değil, İstanbul'dan İzmir'e, Ankara'ya, Van'a kadar bütün yasakları tanımayan kadın iradesi vardı. Ama aynı zamanda kitlesel ve çok yaygındı. Yani sadece e, kent merkezlerinde değil, aynı zamanda kentlerin ilçelerinde de sekiz Mart e, kutlamaları yapılmış oldu bu yıl. Bu açıdan da önemli bir şeydi. Yani kadınlar sekiz Mart'ta kendi taleplerini dile getirmeye, kendi özgürlüklerini e, dile getirmeye ve kendileri için tahammülü olmayan e, talepleri dile getirmeye e, gelmişlerdi. Büyük bir kadın öfkesinin olduğunu görmek gerekiyor. Bu kadın öfkesi bizim bakımımızdan belki yirmi birinci yüzyıla başladığımızda bu yüzyılın kadın devrimi ile taçlandıracağımızı söylüyorduk. Böyle ilerleyeceğimiz gözüküyor. Gerçekten artık kadınların kendilerini tanımayan, kendi iradelerini kabul etmeyen, kendilerini yok sayan ya da her gün ölüme mahkum edilen kadınlar artık bu erkek egemen rejiminde yaşamak istemediklerini, bu emek sömürüsü kapitalist sistemde yaşamak istemediklerini e, dile getiriyorlar. Dünkü atılan sloganlarda da gördük. Yani sadece kadın cinayetlerine bir isyan ve tepki yoktu. Yoksulluğa, zama karşı çok büyük bir tepki vardı. Aysel Tuğluk'un hapishanede hasta olarak tutulmasına tepki vardı. Ve sürekli olarak da Jin Jiyan Azadi e, sloganları çok fazla yükselmiş durumdaydı. Ve erkek devlet şiddetine e, en belirgin göstergesi olan polis terörüne karşı da büyük bir tepki vardı alanda. Bunu belirtmek gerekiyor. Bunlar da birleşince kadınların e, bu dönem bakımından bugüne kadarki gelen siyasal süreçte kesinlikle artık kadınlar her yerde direneceklerini gösteriyorlar. Yani iş yerinde, evde, okulda, hayatın bulundukları her yerde kadınlar ve L G B T artılar. Yani biz varız, var olacağız ve direnmeye de devam edeceğiz diyoruz.
Peki sonra şunu sormak istiyorum. Bütün bu süreçte eksik olan bir şey var mı kadın mücadelesi bakımından ya da eksik olan ne?
Yani bu dönem bakımından evet, militanlık, kararlılık e, çok güçlü. Belki de e, bizim kadınlar, kadın özgürlük mücadelesinin birleştirilmesi gereken e, şeylerden bir tanesi. Biz sabah e, Sosyalist Kadın Meclisleri olarak Farplas'ta sekiz Mart direnişine başlamıştık. Onlarla buluşmuştuk. Sınıf hareketinin öznesi olan kadın işçilerin sekiz Mart'ını kutlamak ve oradan aldığımız coşkuyla e, devletin yasakladığı, erkek egemen rejimin yasakladığı Taksim'e gitmek istemiştik. Belki de bu dönem bakımından kadın hareketinin e, kendisi bakımından sadece cins özgürlük taleplerini değil, aynı zamanda kadın işçilerin sınıf e, taleplerini dile getirmesi gerekiyor. O kanalla birleştiğimiz koşullarda gerçekten bu kapitalist erkek egemen rejimi yıkabilir ve yok edebiliriz e, diyebiliriz. Bu konuda bir e, eksiklik vardı ama dün bu aşılmaya çalışılıyor. Aşılması belki sloganlarla birlikte oluyor ama kadın direniş e, işçilerin taleplerine sahip çıkmak, bu dönem bakımından önümüzdeki dönemde onların taleplerini her yerde dile getirmek kadın özgürlük mücadelesini bir adım öne çıkaracak ve kapitalist e, sistemle de daha fazla e, mücadele etmesini ve iradesini konuşturmasını sağlayacaktır. O yüzden de önümüzdeki dönem, yani şimdi yaşanan kadın baharını belki yirmi bir Mart'ta Nevroz'la birlikte halkların baharına dönüştüreceğiz ve arkasından bir Mayıs'la birlikte de bu kadın baharıyla oluşan şeyi işçilerin baharıyla birleştirmeliyiz. Yani bu tüm özgürlük mücadelesi birleşmeli. Belki geçmiş yıllarda attığımız sınıfsal, ulusal, cinsel sömürüye son dediğimiz bu üç ana ekseni birleştirdiğimiz koşullarda kesinlikle erkek egemen rejimin kadın iradesinin karşısında durmasının koşulu yoktur diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben programa katıldığın için Çiçek.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Bugün Özgür Yorum'da e, kadınların dünkü sekiz Mart isyanını e, konuşmuş olduk. Ya az önce Çiçek'in aktardığı gibi gerçekten çok büyük bir kararlılık, çok büyük bir cesaretle e, kadınlar dün akşam sokakları e, zapt ettiler. E, özellikle büyük kentlerde. Fakat çok yaygın sekiz Mart eylemleri de yapılmış oldu. E, önümüzdeki günlerde elbette yine kadın mücadelesi, sorunları, talepleri gündemimiz olacak. E, bu akşam kısaca bir sekiz Mart değerlendirmiş olduk. Hoşça kalın. Haftaya yeniden Özgür Yorum'da görüşmek üzere.